Birlikte Brawl Stars oynuyor. Brawl Stars'a efsane şey yapacağız. Bugün karakter çıkartacağız.
Ali dursana, şunu yapalım bence. Sesten bıktım da ben. Oh be, artık bıkacağım. Kafayı yedim ya.
Evet.
Arkadaşlar bu sesten rahatsız oluyorsanız söyleyin.
Ses efektlerini niye kapatıyorsun ya? He.
He, kalsın.
Evet. Arkadaşlar bugün karakter çıkarmaya çalışacağız.
Arkadaşlar bu arada bende beş kutu var şu an. Beleş kutu.
Aç.
Açmayacağım daha. Neyse hadi oyuna girelim.
<laughs>
Bile oynuyorum. Neden derse çok kaliteli oynuyorum. Birinci bile oldum. Benim bir hala konuşuyor.
Bunu koy.
Hadi konuşsana be, izleyiciler şey yapacak bir de. Bunlar nasıl YouTuber diyecek.
Bazen yerde susuyorum.
Ben susmuyorum valla.
Mortis! Ne yapıyorsun Mortis?
Ben sadece ara sıra susuyorum.
Mortis! Mortis haber? Mortis Reis.
Arkadaşlar benim de bir video, benim de videolarım var. İki tane var ama şu an. Beni de izleyin.
Benim daha dört.
Oo, öleceğim vallahi peyniye.
Anam! Lan!
Ali sen benim kalkanım ol en iyisi. <laughs>
Gel. Ben dev gibiyim.
Ben senin arkandan kork. Vurayım ben senin arkandan onları, sen de kalkanım ol. Bence mantıklı.
Anam! Çekme ben çakma.
Yavaşlattım onu. Ama öldüm sen. İki herif ölüver. Beni oyundan attı Ali.
Seni birisi berbat kontrol ediyor.
Bakayım.
Az kalsın ölüyordun. Hatta öldü. Lan ne oluyor?
Ben küçük etti.
He.
Aa, evet.
Sıfır kupa nasıl? Daha, daha on yedi rütbe.
Hey! Bu arada kupa kaybetmiş. Arkadaşlar ben geliyorum. Acaba şarkıyı açsak mı? Şimdi de şey sıkıcı oldu sanki. Şarkısız değil mi?
Sen boş ver de. Neyse. Azıcık sussana sen. Dilini destan yap.
Tamam. Dan da da dan dan da da dan dan. Dan da da dan dan da da dan dan.
Ne dediğini hiç anlamadım.
Hadi bence bu videoyu kısa yapalım. Atıyor ya.
Oğlum ya şuna şunu şunu altı seviye yapsam mı ne yapsam?
Yap.
Attım gitti, param gidiyor.
Olsun be, mister P güçleniyor işte.
Ama altı seviye.
Ve benim hala beş kutum var. Ali sen kutu açılımı yapmayacak mıydın? Arkadaşlar Ali sözünü tutmuyor.
Yapmayacağım sen.
Kutu açılımı yapmıyor.
E kutu gelmiyor çünkü savaş jetonu bitti. Sen de mal.
Bir şey demeyeceğim.
Evet.
Ne? Niye aynı şeyi söylüyoruz?
Sen yap istersen.
Ben gene B ile neden girdim acaba? Neyse. Sen niye mister P ile girdin?
Kafana çanta atarım, sus.
Ben de arı atarım. Arılar daha güçlüdür. O her tarafının işini bitirirler.
İyi de, iyi de ben ayıcıyım, bitiremezsin.
Ne?
Ben ayıcıyım, beni bitiremezsin. <laughs>
Arkadaşlar Ali komikliklerine devam ediyor. Saçma ama bence. <laughs> Ne ayıcığı ne şeyi.
Penguen mi? Penguen. Alamazsın be.
Ben de Crow'u götürürüm bak kavga edersiniz burada he. Ben, ben Crow'la...
Alırım.
Arkadaşlar bu arada benim ikinci hesabıma Crow çıktı. Üçüncü hesabıma da Tara çıktı. Ali göstersene.
Dur, nereye gidiyorsun?
Bana jeton veriyor mu? Bana hala veriyor.
Hayır.
<laughs> Bana hala veriyor.
Nerede bu? Ha var şurada. Allah burada.
Tara şey.
Burada.
Eh. Crow'u tarafında koydum.
Ve burada Tara. Burada oyun, burada oyundaydı.
Ne bileyim ben. Çıkmıştır. Bir anda kayboluyor, ne bileyim biz. Çocuk bir anda kayboluveriyor oyundan. Ve sana hala yıldız gücü çıkmadı El Primo'ya. Kaç gün oldu lan? Kaç hafta oldu hala yıldız gücü çıkmadı. Niye yaptın?
Birazcık bununla gireceğim.
E, dolu yazıyor burada.
Davetini reddedeceğim.
Ben davet etmiyorum ki seni. Karakter seçiyorum. Neyle gireyim? Sen de. Tek hesaplaşma sende. Uzun zamandır girmiyordum ha.
Uzun zamandır unuturum ya.
Sandy'yle de uzun zamandır oynamıyorum. Bugün oynuyorum. Şimdi bugün oynayışım çıktı. Eğer Gökay çıkarsa güç efsanevinin o tarafı yan yana olacak Ali.
Uy çıktı. Ne?
Gökay şey çıkarsa üçüncü sırada. O çıkarsa
O Gökay o, o ortak hesap.
diyorum. Ve hala on kişi var. O kadar Sandy ile girdim ama hala on kişi var.
Gelsene lan buraya. Ulti sıkma. Ulti sıkarsa öldür.
Aa dokuz kişi kaldı. <gasps> Ali on seviye Shelly bir de. E, Paris sporlu Shelly.
Ali spor şeyli mi?
Hani var ya kostüm verecekti orayı kazanana. O işte beni öldürdü. Bir de on seviye.
Hop.
Şuna baksana abi.
Ya bana hop. O hep geliyor.
altı eksi.
Gelsene şimdi sen kaçmıştın. Neredeydin sen?
Ali bana kupa kastı.
Allah öldürdün. Hesaplaşmaya kaldım. Kim geliyor lan? Canımı azaltırsa canımı doldururum.
Nerede lan benim şeyim?
Şşt. Alo kimsin? Emzi.
Benim Ali Arda. Sen de öküz Ali'sin.
Gel lan buraya.
Ne yapıyorsun Ali? Bu olsa öyle gidilir mi?
He.
Adamın yana çekileceği zaten belliydi. Bak bana yaklaşırsa indi.
Bak canımı doldururum sana sataşırım.
Heh tamam.
Al öldürdüm.
Adam bence yanlışlık yaptı. Ben olsam uzaktan Öldürdük. Değil mi? Salaklık yaptık. Aa gene. Gene o Shelly. Ama o seviye değil bu sefer. <laughs> Ulan ya herkes açmış, bir tek biz mi açmadık?
Eh. Oğlum hep her yerde
Ben normal Shelly ile girdim mesela on seviye.
Oğlum her yerde Piper kaynıyor.
Burada da Balde kaynıyor. dokuz kişi var.
Parle Piper. Pembe Piper, yedi seviye Piper.
Sana bu oyuncuyu karakterin sezon finalini açayım mı? Türkçe bir de. YouTube'da bulmuştum öyle.
Son bölümünü tek izleyemedim.
Gezerken son bölümünü diyorum zaten Ali.
En son.
Sezon finali diyorum. Tamam, ben bu oyunu bitince sana bakacağım. Video bitince.
Lan bir yeter yeter.
Lan video bu.
Piper.
Ali bu arada videoyu unuttuk biz.
Zaten ben zaten ben videodayım.
Evet unuttuk ama videoda olduğumuzu unuttuk.
Ben videoda olduğumu unutmadım.
Ali. Bal gibi dolan.
La oha! Ne yapıyorsun lan? Gerizekalı. Al. Seni ul... Anamın! Ne oluyor lan orada?
Kostümlü Shelly'yi öldüreceğim bir vuruşla. Kaçma. Adam kaçıyor ya. Frank da ikisi doş oldu. yedi yüklü Frank. Aa, Frank dokuz yüklü oldu.
Çok çok ilginç. Yeah.
beş kişi. Aa!
Lan bir şey çıkmıyor.
Çıkmaz tabii. Kutu biriktirmezsen. Gelen kutuyu direkt açıyorsun Ali.
Neyse ben bu
Direkt. Hiç acı.